Elif Güner'in adı iş dünyasında pek bilinmezdi. O, gözlerden uzak kalmayı tercih eden bir milyarderdi. Büyük şirketlerin yönetim kurullarında adeta bir gölge gibi varlık gösterir. Yatırım yaptığı şirketlerin geleceğini şekillendirirdi. Ancak Elif için hayat, sadece toplantı odalarındaki güç oyunlarından ibaret değildi. O, doğayla iç içe, gösterişten uzak bir hayatı seçmişti. İnsanlara yakın olmayı, onların gerçek yüzlerini görmeyi severdi. Belki de bu yüzden kimseye gerçek kimliğini ya da sahip olduğu gücü açıklamamıştı. Elif, küçük bir sahil kasabasına taşındığında da aynı yaklaşımı sürdürdü. Şehirdeki görkemli malikanesini ardında bırakarak mütevazı bir evde yaşamaya başladı. Doğayla baş başa yaptığı yürüyüşlerin birinde Ahmet adında bir adamla tanıştı. Ahmet, beklenmedik bir şekilde Elif'in hayatına renk katmıştı. İlk başlarda samimi ve dürüst biri gibi görünüyordu. Zamanla aralarındaki bağ güçlendi ve Elif, onun ailesiyle de tanıştı. Ahmet'in annesi Melahat ve kız kardeşi Derya ilk başta sıcak ve samimi görünseler de, Elif'in sade yaşam tarzına karşı mesafeli bir tavırları vardı. Yıllar geçti. Elif ve Ahmet'in ilişkisi derinleşti. Ahmet sık sık hayallerinden bahsederdi. Kariyerinde yükselmek, daha büyük bir hayat kurmak. Elif, onun bu hırslarını sessizce destekler. Her zaman yanında olurdu. Fakat Ahmet'e kim olduğunu, sahip olduklarını hiçbir zaman açıklamamıştı. Belki de Ahmet'in onu sadece Elisa olarak, gerçek haliyle sevmesini istiyordu. Her şey bir akşam değişti. Elif, Ahmet'in evine gittiğinde kapıyı Melahat açtı. İçeri girdiğinde Ahmet'i annesi ve kız kardeşiyle otururken buldu. Üçünün yüzünde tuhaf bir gerginlik ve kibir vardı. "Bugün büyük haberlerim var," dedi Ahmet, zafer dolu bir gülümsemeyle. "Müdür oldum. Hayatım boyunca bu anı bekledim. Şimdi çok daha fazlasını başarabileceğim." Elif, onun heyecanını paylaşmak üzereydi ki Melahat araya girdi. "Bu büyük bir adım, Ahmet. Ve elbette, bu seviyede bir insanın doğru bir eşe ihtiyacı var." Melahat'ın bakışları Elif'e kaydı ve sözlerinin ağırlığı odayı doldurdu. Derya da hemen söze girdi. "Aynen öyle. Ahmet'in yanında daha hırslı ve güçlü biri olmalı. Yani senin gibi biri değil." Elif, duyduklarına inanamadı. Ahmet hafifçe başını salladı. "Annem ve Derya haklı," dedi. Sesi sakin ama keskin bir tonla. "Elisa, harika bir insansın ama artık dünyalarımız farklı. Ben daha büyük bir hayat kuruyorum ve seninle olmak Açıkçası yeterli değil. Artık bir hippiyle yaşayamam. Odadaki sessizlik sağır ediciydi. Elif, Ahmet'in gözlerindeki küçümsemeyi, Melahat'ın alaycılığını ve Derya'nın kibir dolu ifadesini hissedebiliyordu. Bunların hepsi kalbini paramparça etti. Hiçbir şey söylemeden ayağa kalktı. Geriye dönüp bakmadan kapıdan çıktı. O gece, Elif yastığını gözyaşlarıyla ıslatırken aklında tek bir düşünce vardı. Ahmet ve ailesi, onun kim olduğunu asla gerçekten bilmemişti. Yıllardır, milyarder kimliğini ve servetini gizleyerek sadece sade bir kadın olan Elisa olarak yaşamıştı. Ama gerçek şu ki, Elif Güneri, sadece doğasever bir kadın olmaktan çok daha fazlasıydı. Ahmet'in büyük bir kutlama yaptığı şirket mi? O şirket, Elif'in desteği sayesinde yükselmişti. Elif, o şirketin en büyük hissedarı ve en güçlü destekçisiydi. Ama şimdi, gücünü kullanmanın vakti gelmişti. Bu intikam mıydı? Yoksa onlara Elif Güneri'nin kim olduğunu göstermenin zamanı mı? Pencerenin önünde duran Elif, karanlık gökyüzüne baktı. Gözleri kararlılıkla parlıyordu. O geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ertesi sabah, Elif her zamanki sakinliğiyle güne başladı. Ama bu, sessiz bir isyanın ilk günüydü. Kahvesini hazırlarken Ahmet'in soğuk sözlerini yeniden hatırladı. Artık bir hippiyle yaşayamam. Yüzünde hesaplı bir gülümseme belirdi. Ahmet ve ailesinin ne kadar acımasız olabileceğini artık çok iyi biliyordu. Şimdi, Elif Güneri'nin gerçek gücünü görme sırası onlardaydı. Bilgisayarının başına oturdu ve telefon görüşmeleri yapmaya başladı. İş dünyasında Elif'i tanıyanlar, onun otoritesini tek bir kelimeyle anlarlardı. İlk hamlesi, Ahmet'in şirketinin CEO'suna kısa bir e-posta göndermek oldu. Yeni müdürünüzün geçmişi dikkatimi çekti. Görüşelim. Elif, gün boyunca detaylı bir dosya hazırladı. Bu dosya, Ahmet'in terfi almak için yaptığı manipülasyonları ve yıllar içinde aldığı etik dışı kararları içeriyordu. Her şeyi sessizce biriktirmiş, hiçbir şeyi unutmamıştı. Bir hafta sonra, Ahmet'in ofisini gergin bir hava kapladı. Üst yönetimden gelen haberler ulaşmıştı. Bir iç denetim başlatılmıştı. Ahmet'in terfisi mercek altına alınmış, geçmiş projelerindeki şüpheli uygulamalar birer birer ortaya çıkıyordu. Dedikodular hızla yayıldı. Ahmet ise ne olduğunu anlamaya çalışarak çırpınıyordu. Bir gün, üst düzey bir yönetici elinde bir raporla Ahmet'in odasına girdi. Ahmet, bazı şeyleri açıklaman gerekiyor.
Diyerek dosyayı masasına bıraktı. Ahmet, dosyanın kapağında Elif'in adını görünce yüzü bembeyaz oldu. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Elif, sadece Ahmet'le yetinmedi. Onun ailesini de hedef aldı. Melahat ve Derya, yıllar boyunca Elif'i manipüle ederek maddi destek almayı denemişti. Şimdi, Elif tüm kaynaklarını kullanarak yalanlarını ortaya çıkardı. Onları sosyal ve maddi açıdan köşeye sıkıştırdı. Ahmet'in iş dünyasındaki çöküşü, ailesine de yansıdı. Melahat ve Derya, Elif Güner'in sessiz ama amansız gücünü hissediyordu. Bir akşam, Ahmet, sahil kasabasındaki eski evine döndü ve toparlanmaya çalışıyordu. Ancak bu kez, Elif onu bekliyordu. Keskin bir siyah takım giymiş, ifadesi soğuk ve otoriterdi. Artık Elisa değildi. O, Elif Güner'iydi. "Ne istiyorsun?" diye sordu Ahmet, öfke dolu bir sesle. Elif, bir adım yaklaştı ve sakin bir sesle, gerilimi keskin bir bıçak gibi kesti. "Beni asla gerçekten tanımadın, Ahmet. Ama gerçek şu ki, kendini bile tanımıyorsun. Bana kim olduğumu söylemene ihtiyacım yok. Hep daha fazlasını istedin. Daha büyük bir hayat, daha çok güç. İşte karşında. Ama artık benden alabileceğin hiçbir şey kalmadı. Seni bu oyundan sildim." Ahmet'in yüzü kıpkırmızı kesildi. Gözleri şokla büyüdü. Sen, sen Elif Güner'i misin?" Elif, hafifçe gülümseyerek cevap verdi. "Evet. Ve şirketinin en büyük hissedarıyım. Terfiyi nasıl aldığını gördüm. Şimdi, kariyerin bitti. Ama asıl kaybın işin değil, benim." Ahmet'i geride bırakarak Elif, hiç olmadığı kadar güçlü hissediyordu. Bu sadece bir intikam değil, adaletti. Ahmet ve ailesi onu hafife almıştı ve şimdi bunun bedelini ödüyorlardı. Elif, hayatına yenilenmiş bir güç ve amaçla devam etmeye hazırdı. Eğer bu hikayeyi dinlediyseniz, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hikaye hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim.